İki günü bir olan ziyandadır der Peygamber Efendimiz. Hayatın her anında gelişim ve yenilik peşinde koşmak, bizi ziyan olmaktan kurtaran yegane yoldur. İşte bu videoda sizi her gün bir adım ileriye taşıyacak ilham verici hikayelerle buluşturacağız.
ALLAH rızkımızın kefilidir. Cenab-ı Hak buyuruyor. Allah, rızık verenlerin en hayırlısıdır. Resulullah buyurdular. Allah'ım helal rızık ihsan ederek harama, fazlı kereminle kendinden başkasına muhtaç etmeyerek beni zengin kıl. Bilmezsin Bağdat halifelerinden birisi Behlül'e dedi ki, her gün gel senin için ayrılan rızkını buradan al da gönlün buna bağlı kalmasın. Behlül şöyle cevap verdi. Birkaç ayıp olmasaydı böyle yapardım. Birincisi, sen benim neye ihtiyacım olduğunu bilmezsin. İkincisi, onun bana ne zaman lazım olduğunu da bilmezsin. Üçüncüsü, bana kaç tane lazım olduğuna dair de bilgin yoktur. Hak Teâlâ benim rızkımın kefilidir. O bütün bunları bilir ve mükemmel hikmeti sebebiyle rızkı bana ulaştırır. Öte yandan eğer sen bana kızacak olsan, verdiğini benden geri alırsın. Hak Teâlâ günahımdan dolayı rızkımı benden geri almıyor. Hatim Esam eşine, ben yola çıkacağım, sana ne kadar erzak bırakayım diye sormuş. Senin yola çıktığından itibaren ne kadar yaşayacağımı bildiğin miktarda azık bırak demiş. Hatim, ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz ki demiş. Bunun üzerine eşi, öyleyse hepsini bunları bilene bırak cevabını vermiş. Hatim sefere çıktıktan sonra yola çıkıp kendisini nafakasız bıraktığından dolayı üzüldüklerini bildirmek ve kendisini teselli etmek üzere kadınlar geldiklerinde üzülmenize gerek yok. Çünkü Hatim rızık veren değil, Allah'ın verdiği rızkı yiyendir dedi. Kaynak İsmail Hakkı Bursevi, Ruhul Beyan 21. Cilt.
Unutmayın, her yeni gün bir öncekinin üzerine bir şeyler katmak için bir fırsattır. Eğer ilham verici içeriklerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Birlikte daha fazlasını başarabiliriz.